Ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire. Gel bakayım sen buraya.
Burada çamaşırları yere atmayız.
Ay, ben kaldıracaktım işim bitince. Onları makineye atıp...
Geldiğiniz yerde bu işler nasıl yapılıyordu bilemem ama bizim evimizde kirliler makineden önce yere değil kirli sepetine atılır.
Affedersiniz, fark etmedim.
İsminiz neydi?
Seher.
Seher Hanım. Burada emrivakiyle bulunduğunuzun farkındasınız değil mi?
İşimiz bitince gideceğiz.
Elbette gideceksiniz. Personelsiniz, işinizi yaparsınız ve gidersiniz. Ama siz istisnasınız. Gittiniz. Ertesi gün geri döndünüz. Evimde daha önce hiçbir personelle böyle anlamsız ve uygunsuz bir şey yaşanmamıştı.
Benim oğlum sizin arabanızı çalmadı hanımefendi.
Daha açık konuşalım istiyorsunuz. Peki. Ben sadece oğlunuzu değil, kızlarınızı da kastettim. En son gördüğümde küçük olandı sanırım. Eşimin paçalarına yapışmıştı. Neden?
Eşinize sorun.
Seher Hanım, eşimle hemşerisiniz. Eşim toprağına çok bağlıdır. Toprağının insanına çok sadıktır. Ama bu sadakat zaman zaman suistimal edilir. Ve suistimal edenler önce karşılarında beni bulurlar. Bunu unutmayın. Çocuklarınıza da unutturmayın.
Cevap versene kızım, duymuyor musun? Ne işin vardı orada? Ben size yukarı çıkmayacaksınız demedim mi?
Ben size, size...
Şşş. Mazeret istemez. Babanın evine dolaşmıyorsun Ceren Hanım.
Ceren. Agah Bey. Benim anım Ceren.
Neyse ne. Kafanıza göre öyle aylak aylak dolaşın diye iş verilmedi size bu konakta. Attığın adımı sayacaksın sen bu evde. Yerini bileceksin. Nurten Hanım sana nerede dur diyorsa orada duracaksın. Şimdi in aşağıya, bir daha da görmeyeyim seni kapımda. Çık dışarı.
Oh, dersini verdiniz edepsizin. Hay dilim tutulaydı da kefilim demeyeydim.
Bizi duydu bu. Kapıyı dinliyordu Ferfecir.
Yok. Duysaydı mümkün değil. Bu öyle feci bir şeymiş ki onun yerine ablasını istediğinizi öğrense taş üstünde taş bırakmazdı.
Demek ikimizin de notunu verdin Agah Bey. Hadi bakalım.
Senin elinde çok ağırmış Neriman. Yani yetiştiremeyeceğiz biz bu menüyü.
Ayol uğraşıyoruz işte. Aa, iki ayağın bir pabuca soktun zaten.
Nurten teyzeciğim, ben sana yardım ederim.
Gel şuna devam et.
Ay düştü.
Ah, kırıldı mı?
Bakayım, bakayım hemen. Yok, kapanmış. Söyle şifreni de açalım. Bakalım çalışıyor mu?
Ay zamanı mıydı şimdi? Elin ayağın durmuyor senin de kızım ya. Ellerin berbat. Dört, beş, altı yaz.
Çok zormuş.
Ne olmuş? Çalışıyor mu?
Hı hı, hı hı.
Oh.
Çalışıyor. Tıkır tıkır.
Hii, Cenk Bey de geldi. Şimdi açım der. Ay hadi hadi çabuk. Sen de bir şeylerin ucundan tut. Hadi hadi hadi.
Ben tuvalete gidiyorum.
Sizi görünce heyecanlanıyor.
Efendim?
Mutlu oluyor diyorum. Sizi görünce seviniyor. Eğer suratına bakarsanız, bir saniyeden fazla tabii, siz de fark edersiniz.
Hemşire işine bak.
Bu benim işim zaten.
Senin işin onun mamasını yedirmek. Pışpışlamak, ilacını vermek falan, anladın mı? Bana bulaşmak değil.
Sen insan mısın be?
Ruh hastasıyım, unuttun mu?
Unutmadım.
Değer Agah, değer. Bu kız için o çatlak anasına katlanmaya, boyun eğmeye değer. E sen de biraz sabırlı olacaksın tabii yani. Her şeye höt söt yapma. Sus biraz.
Dün geceden sonra daha sıcak bir karşılama beklerdim ama... Yani ben niye şaşırıyorsam. Bugün birileri benim suratıma bile bakmadı. Ben de kendimi hatırlatmak istedim.
İyi fikir.
Abin bile geldi, sen yoksun. Başladı değil mi yine duymamışım anneler? Sofraya oturacağız. Neredesin diyorum. Aç şu telefonu. Damla. Cenk. Kardeşine abilik yapmak ister. Sana diyorum pislik.
Duydunuz kraliçeyi.
Asıl sen duydun mu? Sen duydun mu Cenk? Annem bana pislik dedi. Cenk! Cenk! Cenk!
Şimdi evimden hemen defolup gidiyorsun. Ve giderken eğer canımı sıkacak tek kelime edersen seni de aileni de pişman ederim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Özellikle bu geceden sonra ben o müştemilata bile gitmiyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Ben kimim biliyor musun? Ben senin oğlunun müstakbel karısıyım.
Nasıl? Benim kızım internette. Nasıl?
Sen önce bir söyle bakalım. Senin kızın hemşire mi yoksa pavyon kızı mı?
Daha ilk gece, ilk gece söyledim ben sana değil mi? Eğer yatağına giriyorsam evleneceğiz diye dedim ben sana değil mi? Ya söylesene. Söylesene annene Cenk. Söyle hadi. Sen de biliyorsun evleneceğimizi söyle. Bunu benim sana söylediğimi söyle.
İşte bu özgüvene bayılıyorum ben ya. Vallahi bu kız çok iyi anne. Çok iyi. Çok iyi bu kız.
Oğlumla ilgili nasıl bir hayal alemine daldın ya da ne gibi psikolojik sorunlarım var gerçekten bilmiyorum ama bak damat kaçtı.
Hiçbir yere kaçamaz. Onu ben tutamazsam kocanız tutar. Şeniz Hanım, bilmiyorsunuz galiba. Ama beni buraya kocanız getirtti. Beni seçti. Beni. Üstelik oğlunuzla evlenmem için üstüne bir de para verdi. Ya.
Kızına hemşire diyoruz, yeğenimizi emanet ediyoruz. Sonra da internetten pavyon görüntüleri çıkıyor karşıma. Yeğenimi kime emanet ettim ben? Ha? Kime? Hemşireye mi, pavyon kızına mı?
Benim kızım gözü gibi bakıyor senin hastana. Şarkı söylemişse ne zararı var senin yeğenine?
Bana uydurduğun her şeyi Agah Bey'e de söyleyeceksin. Ama sonrasında bu evden nasıl çıkacağına dair sana en ufak bir garanti veremiyorum.
Benim kimseden korkum yok. Ne senden ne de kocandan korkmuyorum ben.
Bu da mı danışıklı dövüş Seher Hanım? Küçüğü evlendireyim, büyüğü de şarkıcı yapayım hesabında mısın sen? Kaç para veriyorlar pavyondan?
Agah!
Agah Bey?
Çık dışarı!
O kadın sana tokat mı atacaktı?
Ne bakıyorsun hala oraya? Yürü.
Ya anne, sen niye vuracaktın adama?
Ablan nerede?
Agah! O kadın sana tokat mı atacaktı?
Sen de Şeniz. Dışarı.
Çıkmıyorum. Bana şu parayla satın aldığın müstakbel gelin hikayesini açıklayana kadar çıkmıyorum.
Anne, niye bağırıyorsun?
Bunu buraya kim koydu? Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Nedim için tabii ki. Nedim için başka kim için olacaktı ki? <laughs> Hayır, ben nasıl düşünemedim? Önce emrivaki misafirlik, sonra zoraki personel olmaları, senden yüz bulmaları, <laughs> parayla gelin satın almak.
<laughs> Tabii ki Nedim için. Başka kim için olacaktı? Cenk için olacak hali yok ya.
Seniz sorunu sordun, cevabını da aldın. Şimdi aşağı in, sofraya otur, yemeğini ye.
Yemek? Evimde ben Agah Karaçay'ın geliniyim diye dolaşan bir şuursuz ve kocama tokat atmaya kalkan bir delirmiş bir kadın varken mi?
Ona daha sağlıklı, daha güvenli bir ortam hazırlıyorum.
Ah Neriman ah. Büyük kaynana olacaktın. Anca el alemin karnını doyurmak için ayaklarını şişir. Of.
Ya bırak peşimi, ben yapmadım diyorum. Bırak.
Bismillah, ne oluyor?
Gel buraya. Sen yaptın. Bunu bana sen yaptın.
Ceren, cevap ver ablana.
Kız ne oluyor Allah aşkına?
İftira atıyor babaanne, iftira.
Sen yaptın. Bunu da yaptın. Hiç utanmadan yine sırtımdan vurdun beni.
Bak hala iftira atıyor ya.
Söyle hadi, söyle. Yine ben yaptım de. Buraya gelmek için kurduğun tuzağı anlat. Ha? O gün buraya gelmek için vurdun beni. Ya bugün, bugün niye vurdun beni?
Üç kuruşluk insanları başımıza musallat ettin. Bir de bu insanlara para teklif ettin. Üstelik bunu benden habersiz, benden gizli yaptın. Sonuç. Kendi evimizde saygısızlığa uğruyoruz. O çocuklarına aile terbiyesi vermemiş kadın sana tokat atmaya kalkacak kadar delirmiş. Hayır, biz burada neyi konuşuyoruz? O insanları kovmak için neyi bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Bırak babaanne ya, bırak. Ben yapmadım diyorum sana, ben yapmadım. İspatla hadi, ispatla, ispatlayabiliyor musun?
Ceren bak son kez söylüyorum, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleme. Kızım bin bir yalanla kandırmış seni, astrolist olmuş, sen hala Cemre'nin tarafındasın anne.
Yazık. Çok yazık sana.
Hadi be oradan. Ben senin derdini biliyorum kızım. Kendi videonu yüklemişsin internete. Belki popüler olurum, keşfedilirim diye. Gelmişsin burada annemin gözünün önünde bana iftira atıyorsun. Ne oldu Cemre Hanım? Kimse beğenmedi mi bülbül sesini? Unlike mı yedin? Onun arasını mı alıyorsun benden?
Onlara bir kere yol verdin. Bak, attığın tek bir geri adımda tepemize çıktılar. Agah, bir saniye daha beklemeden ben artık bu insanları evimde istemiyorum. Baba! Baba! Gamze! Damla!
Ne oldu? Ne oldu?
Ya çocuk ölecek diyorum, anlamıyor musun ya? Bıraksana, söyle şu adamı. Ya bırak! Bırak!
Bak şuna ya. Ne kıymetli şoförü varmış hanımefendinin. Fiyat performansı iyi herhalde.
Ya bırak! Düzgün konuş köpek! Düzgün konuş!
Rıza, getir.
Ya Allah!
Anlamıyor musun? Bak ya bizim arabanın borcunu ödemek için çalışıyor çocuk, anlamıyor musun?
Biz derken? Önce biz sizden bahsedelim. Al bakalım. Al şoförünü başına çal.
Kızım niye beni aramadın? Hastaneye niye götürmedin?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Ben ne yaptım?
Agah yüklenmesene kıza, görmüyor musun halini?
Ceren düzgün konuş.
Düzgün konuş mu? Yalan söyleyen bu, sırları olan bu, astrolist olan bu. Ama sürekli azar işiten ben, öyle mi anne?
Aptal! Farkında değil misin? Sadece sırrımı değil, hayallerimi paylaştım ben seninle. Kardeşimle, annemle paylaşamadığım hayallerimi paylaştım. Annem benim sesimi hiç duymadı. Annem benim sesimi hiç dinlemedi. Ama sen kardeşimdin. Sen sesimi duydun. Sen sesimi gerçekten duydun sandım. En kötüsü de ne biliyor musun? Sen benim şarkılarımı gerçekten duydun sandım.
Abla, ya ben yapmadım diyorum.
Seher, Neriman koşun çabuk koşun.
Civan! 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 Ne oldu çocuğa? Civan! Civan!